Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox arkadaşlar efsane videoya karşıladım ve bugün arkadaşlar Roblox'ta gerçekten efsanevi görüyorsunuz arkadaşlar, ne olduğu belli değil arkadaşlar. Bu oyunun amacı Mad Dreams, yani çılgın hayaller arkadaşlar. Böyle rastgele arkadaşlar bir hayal yükleniyor ve hayal dünyasında arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Yani rüyamızda arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Agalar da geldim. Adamın dibisiniz arkadaşlar. Bugün çok fena efsanevi olaylara gireceğiz yani. Ee, bak hayal, hayatta kalanlar arkadaşlar görüyorsunuz şu anda hayatta kalanlar bunlar ve biz de arkadaşlar hayal dünyasına gireceğiz ve hayatta kalmaya çalışacağız. Gerçekten efsanevi bir oyun yani. O değil de kıpırdayamıyorum abi. Kıpırdayamıyorum. Gözünü sev ya, tam kıpırdadım. Vallahi arkadaşlar daha demin ne oldu? Daha demin kıpırdayamadım ya. Birinci oluyor muyuz? Oluyoruz abi. Oluyoruz aga. Abi bu olayı bitiriyoruz arkadaşlar. Like'lara abone olmayı unutmayın. Like'lara abone ve Instagram adresimizi takip eden arkadaşlar İnşallah rüyasında beni görür diyorum. <laughs> Arkadaşlar madem hayal şeyini oynuyoruz, İnşallah rüyanızda arkadaşlar beni görürsünüz. Yani like atan ve Instagram adresimizi takip eden arkadaşlar. Agaların gücünü gösteriyorum. Abi agaların gücünü gösteriyoruz abi. Biz agayız. Arkadaşlar aga... N- ne oldu? Neredeyiz abi? Tünel korkunç. Korku hayalinde deme bana. Korku hayali deme arkadaşlar. Vallahi korku hayali olmasın abi. Komik hayal falan olsun ya. Eğlenceli hayaller olsun abi. Ben tepeye çıkıyorum. Vallahi korktum yani. Ee, kolay gelsin. Kolay gelsin. Abi gözünü seveyim. Daha tepeye çıkılmıyor arkadaşlar bu arada. Ee, şu a, fener varmış bu arada. Daha yeni fark ettim abi. Açıp kapatamıyoruz. Sürekli açık, tamam. Abi şu anda hani ne hayali bu? Bir tüneller açıldı diye. Bak daha demin kapalıydı bu tüneller abi. Bir araba geliyor. Abi ara arabalar ezmesin, tepeye çıkın. Abi yıkılıyor bunlar. Ben buraya tutunacağım. Tutundum abi buraya. Abi gözünü seveyim abi. Abi dük yıkılıyor. Vallahi yıkılıyor. Abi nasıl bir hayal bu arkadaşlar? Ara, arabanın altı çıkılmıyor aga diyor. Biliyorum aga. Ezilmeyelim abi. Ezilmeyelim abi. Rüyamızda ezileceğiz. Vallahi ezileceğiz abi. Abi ezilmek istemiyorum. Rüyamda aha adam aa, ölenler tepeye çıkıyor, tamam. Arkadaşlar vallahi ezilmek istemiyorum ben ya. Ben ezilmek istemiyorum abi. Tamam arabalı adam araba çarptı. Yıktı öndeki yeri. İlk önde değilmişiz ha. Kamyon falan. Oha. <laughs> Adam araba ezdi. Arabayı arabayı araba takla attı. Abi. Ara arabalardan kaçıyor adam. Adam arabadan kaçıyor. Aşağıya düşmüş arabadan kaçıyor. Oha orayı yıktı. Abi biz de yıkıl düşeceğiz. Sakın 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 sakın. Tamam. Güzel. Abi sakın çarpma, sakın çarpma. Oha adam. <laughs> Adama çok fena. O tır geliyor, tır geliyor. Abi bir de adamlar üzerine üzerine sürüyor abi. Bak etrafı yıkabiliyor diyor. Abi gözünü seveyim. Bir dakika. Tırmanırız, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aşağısı yıkıldı, üstü kaldı. Sonsuza kadar ben burada kalırım.
Vallahi kalırım. Burası artık yıkılmaz büyük ihtimalle. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Hadi bakalım abi. Rüya ne zaman bitecek abi? Artık kazanmak istiyorum ya. Aa, bitti sanırsam. Kapandı kapılar. Kazandık mı? Kazandık. Rüyamızda hayatta kaldık. Rüyamızda hayatta kaldık abi. İşte bu agalar, bu sizin için de agalar. Bu sizin için de abi. Agalar bu sizin için de abi. O yatağımızdan uyandık abi. Agalar bu oyun sizin içindim. Ya bunu söyleyeyim abi. Bak ilk oyunumu sizin için oynadım ve kazandım. Cihan Ahmet ve Aga da kazandı arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. İşte bu abi. Bakalım ee, shop falan filan var mı acaba? Böyle market falan filan. Ee, bir tane survivor diyorum. Bunlar sanırsam e, Robux'larla alınan şeyler yani. Aşağıda çocuk var. Diyor ki oh, I am still breathing. Oh, ben nasıl hala nefes alıyorum diyor. Eğer o benim burnumsa diyor. <laughs> Ne alaka abi? <laughs> Değişik bir caps koymuşlar oraya. Yabancı bir caps koymuşlar abi. Ee, ne oldu ya? Hadi bakalım aga. Abi eğlenceli bir rüya olsun ya. Vallahi eğlenceli bir... Aa. Ya şeye gel. Aa, evdeyiz. Aa, buraya geldik. O çocuğun şeyine masaya çıkıp yemek yiyebilirim. Yemek yiyebilir miyim? Kasenin içine gir. Boşmuş burası. Buraya gidebilir miyim? Aa, girebiliyorum buraya abi. Ne diyorsunuz abi? Aa, bence kısa süreliğine bu masanın üzerinde bekleyelim. Bir şey olursa hemen oraya gireriz abi. Bence öyle yapalım aynen. Abi ne yapacağız burada? Vallahi bekle, adam tavuğun içine. <laughs> Tavuğun içine girmiş abi. Ne oluyor? Bir şey gitti oradan daha. Abi. Her yer yeşil oluyor. İçeri girsem. Aa, burası da oluyor. Masaya çık, masa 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 masa. Kaseye çık hatta. Abi gözünü seveyim, etraf asit gibi şey yok oluyor abi. Arkadaşlar vallahi G G olduk galiba. Abi tepeye çıkmak istiyorum ben ya. Abi neden tepeye çıkmadım? Abi zehirleniyor, uzay uzay saldırısı gibi bir şey abi bu. Abi G G'yiz. Vallahi G G'yiz abi. Abi G G. Vallahi girdim içeri son. Abi kaldım burada. Arkadaşlar burada bekliyorum. Vallahi burada bekliyorum şu an. Ne olacak bilmiyorum abi. Şu anda burada bekliyorum. Her an yıkılabilir arkadaşlar. Yeşil olan her yer yıkılıyor abi. U F O'lar saldırıyormuş. Altta U F O var. <gasps> Abi U F O'lar ışın atıyor ya. Yavaş yavaş blokları çekiyorlar abi. Vallahi arkadaşlar ben burada bekliyorum. İnşallah bir şey olmaz yani. Şu anda arkadaşlar yeşil olan blokların çoğu yıkılıyor. Paramparça oluyor. Ben de arkadaşlar şu anda burada bekliyorum yani. Abi ne olur bir şey olmasın ya. Vallahi olmasın abi. Abi ölmek istemiyorum. Bir dakika, iki, iki adımımızı şöyle yapalım.
Abi ne olur yok olmasın ya. Abi yok oldu. Vallahi yok oldu abi. Abi vallahi yok oldu ya. Şöyle bir... Abi geç kazandık mı? <laughs> Yine kazandık. <laughs> Son, son anda. Son anda işte bu. Abi uzaylı falan filan bizi işlemez abi. Biz um, ay ay um, ay bizim işimiz abi. Ay <laughs> ay bizim için ne alakaysa. <laughs> Uyuz oldum. Kendime de ayrı bir uyuz oldum şu anda. Vallahi arkadaşlar bak bunu da sizin için geçtim. Bakın ne yazıyor? Cihan Ahmet yazıyor abi. Bu, bunu da sizin için geçtim abi. Bunu da sizin için geçtim. Hadi bakalım. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Şimdi hangi... Oo değişik bir... Aa, bu aşağıdaki harita sanırsam ya. Bir, bu aşağıdaki şeyi oynayacağız abi. Kids uh, World. Çocuk dünyası haritasıymış arkadaşlar burada. Çocuk dünyası. Hmm. Abi tepeye çıkalım bence. Yapacak en yüksek neresi? Sarı yer abi. Sarı borudan arkadaşlar giriyoruz. En tepeye çıkıyoruz. Keyfimize bakıyoruz. Hadi bakalım, hayal yükleniyor. Yüklensin bakalım abi. Bunlar biz işimiz oğlum. Bunlar biz işimiz. Tepeye şöyle bir dakika. Tepedeki yataklardan zıpla. Abi bir dakika tam başladım. Hadi bakalım. Acaba bunda ne olacak şimdi? Daha demin uzaylı şey olmuştum. Hemen sarı boru abi. Yardır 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 yardır. En tepeye çıkmamız lazım. Bu çünkü aşağıda duran e, ölecekmiş gibi bir his var abi içimde. Aşağıda duran böyle direkt yok olacakmış gibi bir his var içimde yani. Yardır abi. Daha demin biraz kere bir şey zıplattı bizi trambolin gibi. Spinner. Aa spinner var. Döndürüyor. <laughs> Oraya girmek isterdim de vallahi risk atmak istemiyorum. Her an böyle bir uzaylı saldırısı ya da ne bileyim böyle bir garip bir şeyler olabilir yani. Hiç risk atmıyorum abi. Şöyle tepeye çıktım abi. Mutluyum abi. En tepedeyim, mutluyum. Aa, uzaylı simgesi var burada da. Kolay gelsin. Uzaylılar mı var burada? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Asansör gibi bir şey sanırsam burada. Şimdi acaba ne olacak arkadaşlar? Adam o değişik mekana gitti adam ha. Abi adam harbi çok sağlam mekana gitti ha. Oraya nasıl gitti abi? Aşağıdan girdi. Ha, vallahi arkadaşlar orada harbi çok güzel şey var. Oraya gitmek isterdim ama. Şu anda ne oluyor ne bitiyor bir fikrim yok. Bir şeyler oluyor abi şu anda galiba. Ne oluyor? Bir şeyler parçalanıyor galiba. Ne oluyor? Ne oluyor aga? Ben ne olduğunu anlamadım arkadaşlar şu anda. Vallahi ne olduğunu anlamadım abi. Aga bilmiyorum vallahi diyor. <laughs> Vallahi arkadaşlar şu anda sanırsam sadece dolaşıyoruz mu acaba? Bir şey olmayacak herhalde. Yo. Aşağıda yo. Aa aa. Ha, rastgele bir şey. Kırmızı blok yok oluyor, görüyor musunuz abi? Rastgele bir yerlerde kırmızı blok ışın. Abi buraya doğru geliyor galiba.
Abi rastgele bakın, rastgele böyle rastgele vuruyor bir yere. <clears throat> Bu arada arkadaşlar boğazımda sorun var, gıcık oluyor bu bazen, boğazım böyle acıyor yani. Abi rastgele vuruyor arkadaşlar, farkında mısınız? Aga ölmüş mesela bizim. Aga üstümde <laughs> kazanacağım. Agalar için kazanacağım aga, merak etme. Bak görüyor musunuz? Rastgele vuruyor abi. Tak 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 rastgele vuruyor abi. Abi ben karşıya gideceğim ya. Bunlar bizimle işlemez diyorum ve karşıya doğru koşmaya başlıyorum abi. Kazandık mı, ne oldu? Müzik değişti, bir şey oldu. Hafif böyle müzik girdi hafiften, fazla da sesli değil abi müzik, çok zor duyuluyor. Aa kazandık abi. Arkadaşlar şu ana kadar girdiğimiz hepsini kazandık. Hepsini ezvin. Agaların gücü. Arkadaşlar bakın, bunu da sizin için kazandım. Görüyorsunuz yani. Abi agaların gücünü her yerde belli ediyoruz abi. Agaların gücünü her yerde belli ediyoruz. Son bir oyun daha oynayalım arkadaşlar ve bunu da kazanacağız abi. Bakın bak, bunu da sizin için kazanacağız yani. Şimdi abi değişik bir olay var ha. Arabalar falan büyüyor. Ben size söyleyeyim mi abi? Arabalar falan kıpırdarsa var ya, işimiz çok zor ha. Arabalar canlanırsam işimiz çok zor abi. Nereye gidebiliriz? Hmm. Gideceğimiz yer baktım ama hiç şey göremedim ya. Güzel bir mekan göremedim. Arabalara binebiliyor muyuz abi bu arada? Bakayım şöyle bir. Aa, arabalara binebiliyoruz. Abi araba bizim işimiz. Arkadaşlar arabalara binebiliyorsak bilin ki bu olay burada değişik bir şey vardır. Bu, bu hani herhangi bir oyunda bunu unutmayın abi. Böyle bir araba sürebiliyorsanız ya da değişik bir şey oluyorsa bunu kesinlikle yapmayın. Çünkü eğer araba sürerseniz büyük ihtimalle arkadaşlar e, hani bir şey olacak ve öleceksiniz demektir. O yüzden dolayı araba sürmüyorum arkadaşlar. Normalde şu anda araba sürmek isterdim ama araba sürüp kendimi riske atmayacağım yani. Şuna karşıya atlayabilir miyim? Atladım, çok iyi. Reklam diyor. Bakayım neymiş? Castrol. <laughs> Benzin şeyi sanırsam. Şöyle tepeye çıkıyorum abi. Burası iyi, güzel. Tamamdır. Abi yavaşa bak, ne dedim abi size? Ne dedim? Bakın şimdi ben eğer araba sürseydim ölmüştüm abi. Bakın ne dedim size? Ha ben bu işi biliyorum. <laughs> Kasa böyle bir yandan da kendim gaza getiriyorum, çaktırmayın. Aga bir şey söylüyor. Abi ben ne dedim abi bakın. Bu tarz durumlarda böyle araba sürerseniz ya da bir şey, bir şey olacak abi mutlaka. Eğer araba sürseydim şu anda arkadaşlar petrolün içine kalmıştım. Bu petrol sanırsam. Petrol, petrol bu. Petrol arkadaşlar sanırsam ve dedim abi ben size, herkes buraya gel gelmeye çalışıyor bak ha. İşte bu. Abi bunlar bize işlemez abi. Abi bir dakika, şöyle bir dakika şurada bekleyeceğim. Geçirtmeyelim abi buraya gelirlerse eğer. O get, get, get off me, beni yalnız bırak diyor adam. Bak içeride birisi öldü mesela. Orada sandık var. Sandığa gitmek istiyorum abi.
Sandık sandık san abi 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 çok geç çok geç çok geç çok geç çok geç çok geç. Hayır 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 hayır. Abi vallahi sandığı görseydim alırdım ya. Sandık içi abi G G. Abi G G. Abi G G galiba, gözünü seveyim hadi. Hadi hayatta kalacağız biliyorum abi, hayatta kalacağız hissediyorum ve aynen işte bu. Sandığa koş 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 koş. Sandığa tabii de geciktik arkadaşlar. Sandığa ulaşamadık büyük ihtimalle. Hadi abi. Tırman tırman. Hadi be vallahi son anda ya. Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hayallerimizin hepsinde hayatta kaldık. Ne dedim size? Hayatta kalacağım dedim. Ve yine kaldım arkadaşlar. Agaların gücünü gösterdik yani. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like'lara abanmayı unutmayın. Gömçürmeyi unutmayın. Instagram adresimizi açıklamada bulabilirsiniz ve hoşçakalın.